Canlar selam. Birinci ünitenin ikinci partında beraberiz. İlk partta ne yaptık? Bizim fiziğimiz ne demektir önce onu öğrendik. Sonra da alt dallarını oluşturduk. Kısa bir tekrarla başlayalım. İlk alt dalımız neydi? Mekanikti. İkincisi elektromanyetizmaydı. Üçüncüsü termodinamikti. Dördüncüsü en geniş olan dedik. Tekrar tekrar vurguluyorum, optikti. Beşincisi katı hal fiziğiydi. Kristal yapılı kelimesini unutmuyordun. Diğerleri de atom, nükleer, yüksek enerji ve plazma fiziğiydi. Bunlar büyükten küçüğe gidiyordu. Atom fiziği atom boyutunda, nükleer fizik nükleustan dolayı çekirdek boyutunda ve son olarak da yüksek enerji ve plazma fiziği de atom altı parçacıklar boyutunda çalışıyordu. Şimdi ilk videoyu seyrettik. Hocam hiç yazı yazmadık. Doğru, çok sözel bir ünitedeyiz. Burada da yazmayacağız. Ama ileride zaten sürekli ekran gidecek gelecek, ne olacak? Diyeceğiz ki hadi bakalım çözelim soruyu, kalemi elimize alacağız, tabletimizden çözeceğiz falan filan. Gerekmedikçe sözel kısımlarda kalem kullanmayacağım. Gel gitle uğraşmamıza gerek yok. Kafamızı dağıtmayalım. Bugün ne işleyeceğiz? Yani bu partta. Bu partta şu anda fiziğin diğer bilimlerle olan ilişkisini işleyeceğiz. Şimdi inanmayacağınız bir şeylerle başlayalım. Fizik dahil bütün bilimler arkadaşlar neredeymiş biliyor musunuz? En başta felsefenin içinde. Sonra bilimsel bilgi artmaya başladıkça artmaya başladıkça hani bilim adamları dedik ya kendine neden ve nasıl diye sora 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 yeni bilgiler buluyorlar ve kümülatif olarak bunları oluşturdukları zaman yeni bir bilim dalı olarak ilk defa fizik ayrılmış felsefeden. Fizik daha sonra kendini geliştirmiş geliştirmiş, fizik biliminin uygulamalarından dolayı da kimya ve biyoloji doğmuştur. Peki fizik kelimesi nereden geliyor? Çıkmaz ama genel kültür olsun diye söyleyelim. Yunanca'dan geliyor. Yunanca doğa anlamına gelen physis diye bir kelimemiz vardır. Bu physis dediğimiz kelimeden dolayı da physics, yani bizim için fizik ortaya çıktı. Yani felsefe aslında tüm bilimlerin en başta sığınağıymış. Sonra bilimsel bilgi arttıkça tek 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 kopmalar yaşanmış ama hala herkes, her şey, bütün bilimler evreni ve oluşumuyla alakalı çalışmalara akıl yürüterekten ulaşmaya devam ediyor. Öncelikle kimya ile olan ilişkisine bakacak olursam, kimya ile fiziğin ilişkisi nedir? Basit örneklerle anlatalım. Bir, İyonik bağ, kovalent bağ diye bir şeyler duydunuz, değil mi? Sonra London kuvvetleri diye bir şeyler duydunuz. İşte bilmem ne duydunuz. İşte hidrojen fonla yaptığı bileşikler işte hidrojen bağıdır falan filan. Dostum bunların hepsinin arasında bir kuvvet vardır. Dikkat et, kuvvet kelimesi geçti. Zaten kuvvet kelimesi bile işi bitirdi.
Sonra dersin ki protonlar var, elektronlar var. Heh, onlar birbirini tutmuyor mu? Çekiyorlar. Artı eksiği çekti. Yani burada işin içerisine sanki biraz elektromanyetizma giriyormuş gibi düşündük. Şöyle diyelim. Mesela sodyum. Kaç tane var dostum protonu? on bir. on bir protonu varsa on bir tane de elektronu var. Doğru mu? Sen ne yapıyorsun? Bir tane elektronu koparmak için, yani birinci iyonlaşma enerjisi için ona enerji veriyorsun. Gerekiyorsa A Y T'de göreceğiz. Foton atıyorsun. Al, foton kelimesi ağzımızdan çıktı. Yine fizikle bir ilişkisi var. Yani kimya ile fizik arasında inanılmaz bir bağ vardır. En çok bağ tabii biraz sonra söyleriz matematikte, ama kimya ile de aramız çok iyidir o bağlamda baktığımızda. Kimya dediğimiz zaman fizik ayrılamaz. Fiziko kimya diye zaten birlikte çalıştıkları alanlarda söz konusu. Geçtik. Bana binlerce örnek sayabileceğin yere geldik aslında. Nedir? Biyoloji ile ilgisi. Biyolojiyle o kadar çok fiziğin alakası var ki birkaç örnek vermek gerekirse en basiti optik. Doğru mu? Optikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Senin gözün diyelim ki miyop. Hemen şunu biliyorum. Miyop, evet, uzak görmez, kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Abi mercek dedin, işin içerisine optik girdi ama göz kusuruyla alakalı. Yani biyolojiyle sağlık anlamında binlerce yerde örtüşebiliriz. Örnek verelim. Böbrek taşı. Ameliyat olmak istemiyorsun ya da doktor uygun görmedi. İdrar yoluyla atmanı istiyor. Ne yapıyorlar biliyor musun? Sana ultrasonik bir ses dalgası yolluyorlar. Yani yirmi bin hertzin üzerinde. Senin beline bağladıkları bir aletle o ses dalgaları geliyor. Tabii yirmi bin hertzin üzerinde olduğu için sen duymuyorsun. Geliyor, o böbrek taşına çarpıyor, çarpıyor, çarpıyor ve dalgalar enerji taşıdığı için bir süre sonra ne oluyor bu taş? Kırılıyor. İdrar yoluyla atman bekleniyor ama atamıyorsan da o zaman mecbur ameliyata gidebilirsin. Geçtim başka bir sağlıksal bir şey söylersek mesela ultrason cihazı. Bir bebek olacak. Bak şimdi ses dalgası değil mi? Ultrasound. Yani gene yirmi bin hertzin üzerinde bir ses. Ben gene duymuyorum. Bir kadın hamile olduğu zaman gidiyor. Şöyle yan dönerek anlatayım. Gidip de yankının çok küçük sürelerde olan halini düşünün. Ses dalgasının benim alnıma çarpıp dönmesi süresiyle göz oyuma çarpıp dönmesi süresi ve burnuma çarpıp dönme süresi tabii ki mikrosaniyeler bazında belki farklı farklı farklı. Ama bunların süreleri farklı olduğu için işte ekranda şekil ortaya çıkmaya başlıyor. Bebek bu şekilde mesela gözlemlenebilir diyoruz. Başka, burada baktığın zaman biyofizik diye bir alt dal var. Yani gene biyoloji ile fiziğin ortak çalışma alanı demek ki var ki biyofizik diye bir yer var. Burada baktığın zaman D N A. Hocam D N A'yı fiziğe nasıl bağlayacağız? Orada baktığın zaman adeninle timin, guaninle sitozin arasında üçlü ve ikili bağlar yok mu? Bunlar birbirini tutarken yine işin içerisine kuvvet girmez mi? Hemen söyledik, iyonik kovalent bağdaki gibi burada da bunların arasında bir kuvvet var. Onun dışında başka ne diyebilirsin?
Ee, biyoloji dediği zaman bir sürü şey çıkar. Mesela B T dedik, bilgisayarlı tomografi. Doğru mu? Burada baktığı zaman ya da M R cihazı dedik. M R cihazı neydi? Magnetik rezonans. Kuvvetli pillerle oluşturan bir görüntüleme sistemi. Bunların hepsini aldık, biyolojiye bağladık. Devam edersek matematik. En fazla matematik. Ama en az konuşacağımız matematik. Neden? Fiziğin sayısal ve formülsel bütün işlemlerini göstermemiz için bize gerekiyor. Kesinlikle çok şart, kesinlikle iç içe olduğumuz bir bilim dalı. Matematiği iyi olanın feni iyidir de genelde de fiziği çok iyi olur arkadaşlar. Kimya ile biyoloji biraz daha oturulup çalışılıp ezberlenebilir ya da daha e, hocadan bağımsız çalışılabilir ama pek fizik öyle değil. Bence matematikte öyle değil. Özellikle geometri kısmı. Coğrafyayla ne işimiz olabilir? Fiziğin coğrafyayla ilgisi. Biraz ilginçleşiyor şimdi mevzu. Duyar gibiyim. Aranızdan diyorsun ki hocam sıcaklık. E, sıcak olunca alçak basınç. Okey. Hava soğuksa ne? Yüksek basınç. Okey. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru rüzgarlar oluşacak. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru oluşan yatay hava hareketlerine biz rüzgar deriz. Al sana bunun fizikle alakası. Başka ne diyebiliriz? Mesela o rüzgarın bir hızı var. Değil mi? Kasırga diyoruz, kasırga. Kasırga uydu fotoğraflarından gözlemleniyor ve diyorsun ki iki saat sonra Kaliforniya eyaletinde olacak. Hayda, nereden anladın? Diyor ki buradan Kaliforniya altı yüz kilometre. Kasırganın hızı da iki yüz kilometre attım. üç saat sonra orada ya da iki saat sonra orada ya da altı saat sonra orada. Önemli değil. Burada mantık uydu fotoğrafından yönü belli, hızı belli. Yani fizikle zaten bir alakası var demek olur. Bir başka olay fay hatları deriz, depremler deriz değil mi? Coğrafyada bu kırıklar, yer kırıkları, oradan deprem olduğu zaman onun şiddeti diyorsun, büyüklüğü diyorsun. Bu da yine bizim dalgalarımızdan deprem dalgalarına gelmiş oluyor. Dolayısıyla coğrafyayla böyle de bir bağımız olmuş olacak. Başka ve ilginç olan gel git. Gel git neyden kaynaklı? Biraz böyle bekleyerek anlatıyorum. İçinizde de bir tartın istiyorum. Gel git demek aslında kütle çekim kuvvetiyle alakalı. Dünyaya ay yaklaştığı zaman daha çok çektiği için suların yükselmesi, uzaklaştığı zaman da düşmesi. Yani burada da bir çekim kuvveti olduğu için ki en zayıf kuvvettir kütle çekim kuvveti. Bu da bizim coğrafyayla bir bağımız olduğunu ispat etmiş oluyor. Onun dışında yine dediğim gibi şaşırtıcı hale geliyor arkeoloji. Arkeoloji ile alakası nedir diye sorsam birinci partı izlememiş olsanız hocam alakası yok diyebilirsiniz. Ama birinci partta ne dedik dostum? Dedik ki orada tarihi eserler çıktığı zaman bunların yaş hesabının falan yapılması lazım. İşte bunların hepsinde bizim işimize yarayan yine fizik olmuş olacak. Sanat. Haydi bakalım sanatla ne alakamız var?
Canlar, şöyle alakası var. Önce bir ses ve ışık diye ayıralım. Sonra başka şeylere bakarız. Ses demek yurt dışında akustik bilimi diye bir bölüm var. Akustik mühendisliği diye hatta bölümler var. Bu ne demek arkadaşlar? Mesela bir e, camide ya da bir ibadethane diyelim en azından sesin yankılanması işinize yararken bir sinemada yankılanmasını istemezsiniz. Yani o sesin soğurulması lazım. Emilim. Okey? Ya da bir stadyumda sesin dışarı kaçması değil, ne olması lazım? Sahanın içerisine doğru çökmesi lazım. Mimarisini ona göre yapmanız lazım ki yabancı takımı ya da hakemi etki altına alabilirsiniz diye. Dolayısıyla ses dediğimiz şey bununla alakalı. Işık dediğimiz şey neyle alakalı? Işık sanatları var bir kere. Görsel sanatlar gibi oradaki sahnenin aydınlatılması ya da bir film çekilirken oradaki dekorların aydınlatılması, bunların hepsi renkle alakalıdır. Renk de bizim optik ünitemizin içerisine zaten girer. Onun dışında başka ne diyebiliriz? Mesela resim. Değil mi? Resim yaparken bir perspektif yaparsın. Burada da önde olan cisim büyük görünür, arkadaki küçük görünür falan tarzında durumlar söz konusu. Bu da bizim ne ile alakamız olmuş oluyor? Yine matematik ve fizikle ortak olarak alakamız. Son olarak spor. Sporla ilgisi nedir dediğimde bir sürü sayabilirsiniz. Ama birkaç teknik bilgi vereyim. Mesela kaleci degaj kullanıyor. Kalecinin ne kadar max hızla vurabileceğini biliyoruz diyelim. on, yirmi, otuz. Yukarıda vursa onla, ileride vursa onla, kırk beş derecede vursa onla vuruyorsa. Kaleciye şu eğitim verilmeli aslında. Kardeşim senin vurabildiğin max şu. En uzağa mı atmak istiyorsun? kırk beş dereceyle atacaksın. Neden ya? Ben daha iyi atsam otuz dereceyle iyi değil mi? Tamam, yatay hızın büyüyor ama bu sefer havada kalma süren azalacak. Yani ileriye gidemezsin. Maksimum ileri gitmesi için eğik atıştaki kırk beş dereceyi kullanması lazım. Al sana fizikle alakası. Geçtik. Formula birden bahsettik birinci partta. Mesela orada Formula bir arabasıyla zemin arasındaki sürtünme kuvveti. Al sana fizikle alakası. Doğru mu? Ya da bir spor aletinin yapıldığı materyalin cinsi. Ne alakası hocam? Mesela esneklik, değil mi? Alıyorsun bir aleti. Ah, çalışıyorsun şu şekilde. Oradaki içinde depo ettiğin senin esneklik potansiyel enerjin var. Yay sabitin var. Bunlar yine neyin içerisine girmiş olacak? Fiziğin içerisine girmiş olacak. Ya da okçuluk. Esneklik demişken ondan da bahsedelim. Aldık çektik. Ne oldu? Sen bu yayı gerdiğin sürece içeride bir enerji depo ediyorsun. Bu da esneklik potansiyel enerjisi. Yani bir bölü iki K X kareden bahsediyoruz. Formül şu anda önemli değil ama alakası var.
Dostum, gördüğün gibi felsefeden başladık. Biraz anlamlı yerlere geldik. Kimya dedik, biyoloji dedik, matematik. Sonra tekrar uzaklaştık. Yok sanat dedik, spor dedik, arkeoloji dedik, coğrafya dedik. Ama gördüğün gibi hepsiyle alakası var. Soru çıkar mı? Çıkarsa kolay çıkar. Çıt diye yaparsın. Yani bu şu demek. Elektriği ya da optiği ne kadar anlatırsak anlatalım. Eğer zor sormak isterlerse şaşıracağınız yer olur ama buradan çıkacak soruyu çalışmamış bile olsanız büyük ihtimal şıkları gördüğünüz zaman doğru yaparsınız. İçiniz rahat olsun. Canlar, öpüyorum. Üçüncü partta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.